Arkadaşlar herkese merhaba. Hayırlı geceler diliyorum. Şu anda arkadaşlar saat gece on ikiyi geçti. Bizler Hayati ile ilgili bir operasyon başlattık. Ee, başlatmış olduğumuz operasyon şu arkadaşlar. Hayati şu anda içeride duş alıyor. Hayati'yi uyuşturucuyu bırakmasıyla alakalı yalnız bırakmak istemedik. Ee, Hayati'ye destek olmak istedik. Uğur Yalçın abimle birlikte şu anda hareket ediyoruz arkadaşlar. Onun referanslarıyla şu anda e, dini ve İslami bir şekilde Edirne Kapı'da bir hocamız var. Hocamızın yanına gideceğiz inşallah randevu alıp. Ve Hayati'yi uyuşturucuyu bıraktırmak için referans sağlayacaklar arkadaşlar. Kişinin kendi isteği çok önemli. Ee, neden kendi isteği çok önemli? Zorluk çıkarmaması açısından, tedavi olumlu cevap vermesi açısından, tedaviden sonraki süreçte kalacak yer, iş, güç, istihdam da sağlıyorlar. Şimdi biz Hayati'yi ilk bir etapta bir duş aldırıyoruz arkadaşlar. Bu gece dinlenecek. Yarın elbiselerini temin ettikten sonra Edirne, Edirne Kapı'ya götüreceğiz arkadaşlar. Ee, Fatih bölgesinde e, gerekli noktalarda yardımcı olacağız. Hayati sokaktan kurtarmak için mücadele ediyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, ben çocukluğumdan beri sokaklarda büyüdüğüm için kimse bana bunları yapmadı. Ben de kardeşlerime Cenab-ı Allah'ın da iyisi hürmetine destek oluyorum arkadaşlar. Allah da benim e, kalbimdeki ve gönlümdeki isteklerime inşallah cevap verir. Hürriyetimi ve özgürlüğümü her zaman ön planda değerlendirmek isterim arkadaşlar. Hayati kardeşimizin kurtulması için vesile olan herkesten Allah razı olsun diyorum. Başta Uğur Yalçın abime çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi bu noktada yalnız bırakmadılar. Ee, onun akabinde Recep'i biz bulamadık. Recep'i bugün aradım. Recep'e bir ayakkabı almıştım. O ayakkabıyı ben Hayati'ye vereceğim. Recep'i bulduğumuz takdirde ona bir tane daha ayakkabı alacağım. Bu konuyu da izah etmiş olayım en azından arkadaşlar. Onun akabinde Orçunlara alışveriş desteğimiz var. Orçunların da alışveriş desteğini inşallah Orçunları gördüğüm takdirde ileteceğim. Ee, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah Hayati konusunda başarıya ulaşırız. Yorgunum, kusura da bakmayın. Ee, ama elimizden geldiğince sahada e, olumlu adımlar atarak, sonuç alarak ilerlemeye çalışıyoruz ve başardığımızı düşünüyorum. Proje V ikiyi kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Proje V iki ile alakalı şu anda güzel izlenimler oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü Proje bir şu anda güzel gidiyor. Hatta boya badana işlemleri açısından kapıları bile Orçun boyamış artan boyalardan. Gerçekten de güzel oldu diyorum arkadaşlar. Ee, hatta bu iki gün içerisinde proje evine de gidip orada da bu canlı olarak bir video çekeceğim. Oranın da son durumuyla ilgili çok rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü düzenleri var artık. Orası bir ev arkadaşlar, aile evi. Bu noktayla alakalı gerçekten de başarılı adımlar atıyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar şimdi Hayati evde. Hayati için Ümraniye'den Uğur Yalçın abimle birlikte görüşüyoruz arkadaşlar. Yarın Edirne Kapı'ya bir hocamızın yanına götüreceğiz. Sen şimdi üstünü çıkar kardeşim. Dikkat et Hayati, dikkat et yavrum, dikkat et. Şimdi sana bir terlik hemen.
Şöyle mi?
Hı? Sen üstünü çıkar hemen duşa gir kardeşim.
Evet.
Şöyle.
Bu ne ya? Terlik mi o?
Hı hı. Tamam. Gel sen. Şurayı bir açayım arkadaşlar. Ben de şu terliklerimi giyeyim geliyorum hemen. Sen çıkar çıkar montunu falan çıkar hepsini. Hayati.
Ha?
Sen çıkar kardeşim onu. Çıkar komple. O pantolon hala giyiyor mu?
Ha?
O pantolon hala giyiyor mu?
Ha?
Helal olsun.
Niye?
Tamam. Güzel işte, çıkar. Koy böyle kenara. Hı.
Nasıl bu?
İpini sök. Gel. Ben sana havlu da getireyim. İç çamaşırı da getireyim. Gel hayatım. Aynen.
Yine bizi soğukta bırakma artık ya.
Ben sana U F O'yu açacağım şimdi. Sen gir banyona.
Yürü yürü. Hadi gireyim mi?
Hı? Gir gir banyoya gir. Şimdi Hayati için arkadaşlar boxer. Şöyle bırakayım. Boxer. Muro'nun civciv rengi montu. Şöyle bakıyorum hemen. Şu boxer şurada kalsın. Hayati, Hayati, Hayati'ye şort. Geliyorum yavrum, geliyorum. Bekle bir saniye. Geldim. Geldim. Geliyorum, bekle bir saniye. Hı?
Ya, o şey yapsana bana ya.
Tamam.
Bu ne ya?
Bu açık zaten Hayati.
Ha neresi?
Şu sen telefonu tut şöyle.
Ha.
Şunu tut böyle. Tut tut tut.
Ha.
Bekle, bekle. Hı. O su şimdi ısınacak. Bekle.
O şeyleri hemen makineye atma ha.
Yavrum.
Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Sen şimdi duşunu al, ben sana elbise alacağım.
Tamam. Ben yapıyorum öyle ya.
Tabii tabii. Hayati için bir tişört.
Şöyle sıfır bir tişört. Lay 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 lay. Al bunları da içeri Hayati. Boxer'la tişört. Şortunu da giyin gel. Hadi saatler olsun. Gel gel.
Beşinci tabur. Hazırlanın emri, emrin komutanım. <laughs>
Hadi gel. Saatler olsun.
Tamam baba.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Bak ke kelebekler dönüyor etrafımda amına koyayım. Bak. Görüyor musun bak.
Gel.
Ha. Aklım mahvolmuş amına koyayım. Baksana baba ya.
Gel. Tamam abi onları böyle bırak sen. Bırak öyle. Bunlarla daha işin yok. Ben sana temiz elbiseler ayarlayacağım. Yenilerini alacağız hepsini. Jelatinin üstünde. Ver onu ver. Hı, at onu da. Onu da at buraya.
Ha.
Tamam. Şimdi gel böyle. Gel. Gel Hayati.
Şu de taze mi ya?
Hı? Oo, felaket soğuktur.
Lan.
Gel.
Lan ne biçim soğuk lan?
Gel. Gel gel hemen sıcak sıcak yatağına gir.
Aslanım amına koyayım.
Hadi aslan parçam benim. Gel.
Ulan be.
Bak yatağında değişiyor.
Çok amına koyayım.
İyisin şimdi.
Oldum ya. Bu ne ya?
Öt üstüne. Heh. Buradan selam söyle.
Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Aslansın aslan. Hadi ne diyoruz o zaman? Uyusun da büyüsün ninni.
Ha, uyusun da büyüsün de ninni.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Uyu tamam güzelce.
Evet tamam.
Hadi bay bay.
<laughs> Hadi eyvallah tamam baba.
Hadi Allah rahatlık versin. Arkadaşlar Hayati'yi yatırdım şimdi. Biraz dinlensin, istirahat etsin. Ben de yorgunum, biraz istirahat edeyim. Ondan sonra yarın başlayacağız arkadaşlar. Yorucu bir hafta geçirdim ve geçirmeye devam ediyorum. Şu anda Hayati'nin tedavi süreçleriyle ilgileniyoruz arkadaşlar. Hayati'yi eğer kurtarabilirsek çok güzel olacak. Ee, her şeyden önce desteklerinden dolayı Uğur Yalçın abime çok teşekkür ediyorum. Hayati gibi bir insanın sokaktan kurtulması güzel bir nokta olacak. Özellikle de uyuşturucuyu bırakması güzel bir nokta olacak. Başarmaktan başka alternatifimizin olmadığı bir hayatın içerisindeyiz arkadaşlar. Pes etmek bizlere yakışmaz. Bizler yorgun bekçileriz ama sokaklarda da insanlar ölmesin istiyoruz. Onun için çabalarımızdan ötürü gerçekten de Cenab-ı Allah'a çok teşekkür ediyorum bize böyle bir ruh verdiği için. Ee, Hayati operasyonu başlamıştır. Ben de yorgunum. Gecenin saat on iki buçuğu. Müsaadenizle ben de artık istirahat edeceğim arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.